Merhaba, bugün üzücü bir olaydan bahsedeceğim. Yine bir operasyon yedim. Uzun zamandır planlanan bir operasyondu. Google Ads'ten Google manipülasyonlarına, YouTube manipülasyonlarına, video cover e, title'larının e, manipülasyonuna kadar, hatta mahkeme günlerine kadar hepsi en ince ayrıntısına kadar e, düşünülmüş. Tıpkı polis darbındaki gibi bir e, operasyondan bahsedeceğim. E, bu operasyonun arkasındaki e, kişiler e, Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan, İbrahim Kalın, ondan sonra Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel, Devlet Bahçeli, e, Alaaddin Çakıcı, Sedat Peker, İyi Partili Meral Akşener, e, Çanakkale e, İyi Parti, askeri e, emekliler, Hulusi Akar, Kayseri Milletvekili, e, bu e, Nurgül Kaptan, Öz Elbistan'ın e, şeylerinden onlara algı veriliyor. Onların etkisi var mı bilmiyorum. Ondan sonra e, bu şekilde e, mobbing ve cinsel istismar davasındaki taraflar Cem Topuz, Savaş Ateş ve Mehmet Yenigül'ü korumak için yapılmış, babama düzenlenmiş bir suikast. Şimdilik atlattı ve e, bunun arka planında Putin'den destek alıyorlar. Ondan sonra e, Trump'tan destek alıyorlar. Biden'dan önceden destek alıyordu Hakan Fidan. Bu benim üzerimde yaptıkları e, beyin çipi deneyiyle birlikte bu yapay zeka algoritmalarını internette Google ve YouTube'a, işte Google Haberli'ye, e, bazı işte medya kuruluşlarına bazı keywordlü haberler yaparak bu şekilde bir beyin yıkama ve psikolojik işkenceye maruz kalıyorum. Bunun sebebi de mobbing davaları ve cinsel istismar davalarının işte sosuyla birlikte benim işte Türkleri Hristiyan yapacağım şeklinde Hristiyanlığı yayma çabam. Dün e, e, mahkemeye gittim, ön e, büroya gittim, orada beyan verdim. Eski verdiğim beyanlardan en can alıcı örnekleri oraya koydum ve tekrar beyan verdim. Bunu engellemek için işte zaten öncesinde sürekli işte sana anneler günü hediyesi, en güzel anneler günü hediyesi, sürekli tek taşlar gösteriyorlar, yüzükler, D Diamond, Blue Diamond bunları gösteriyorlar sürekli. Ya mezarcı gösteriyorlar, taş, işte mutfak setidir, bilmem mutfakta leke tutmaz, güzel, Gizem Günbal.
Ondan sonra e, böyle sürekli manipülasyonlara maruz kalıyorum. Geçen gün de e, bir köpek gördüm mesela. O köpekten benim köpeğim nasıl olsun diye böyle hayal ettim. Onun öncesinde de e, işte yapay zekaya e, köpeğinin D N A testini girdi, şu kadar şu kadar ırk cinsiyetlerini girdi. Neredeyse gerçeğe yakın işte resim elde etti diye bir tane haber yazıyor. Onu benim önüme atıyor. O gördüğüm köpek de Çin aslanıydı. Onun aynısını, kafamdaki çizdiğim planın aynısını, daha doğrusu imajın aynısını alıyor. E, ta Bağcılar'dan e, Bakırköy'deki Koçtaş'ın yanına köpek gezdirmeye kadın buluyor bir tane. Çin aslanı, bej rengi. Ondan sonra iki tane çocuk gönderiyor oraya. İşte kız kardeşlerimin çocuklarına atıfta bulunuyor. Bu Cansusero yine bu mobbing ekibinde ve mafyaların içinde yer alan. İşte onun çocuklarına e, atıfta bulunuyor. İki tane kız çocuğu gönderiyor falan. İsimlerini benzetiyor. Asila diyor benim adım diyor, şu diyor, bu diyor. Ondan sonra bir tane helikopter geçiriyor. Bu Aylin Demir'e atıfta bulunuyor. Ben orada otururken sürekli ambulansla öttürüyor böyle dıt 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 benim dikkatimi çekmek için. Tabii o aşamada babama operasyonu yürütüyor. Eş zamanlı olarak bu tarafta da bana sürekli algı veriyor. Otobüste G P S'ten işte bütün kırk sekiz plakalı içerisinde kırk sekiz yer alan böyle ritimli rakamlar, Müge Anlı'nın ritimli rakamları. Böyle sürekli işte dry yazdırıyor, bilmem seksen sıfır işte sekiz yüz üç dry diye. Benim güya özel hayatıma atıfta bulunuyor. Sürekli kırk sekiz işte yüz kırk yedi af diyor böyle. on dört yedi hani benim hayatıma sürekli atıfta bulunuyor. Ondan sonra e, beton mikseri geçirtiyor. E, e, bu alt kattaki oturan kişi e, beton üzerine çalışıyor. Beton makinaları işte beton tedarikçisi şirketlerine. Sivaslı bir tip, o da aynı Cem e, Yeşil Cemtopuz ve Mehmet Yeşilyurdu gibi bu Mehmet Yenigül'ün elemanları hepsi bir ortak çalışıyorlar. Ondan sonra e, oraya atıfta bulunuyor. Bu İzzet Akiva işte gürültü gürültü işte kaymakam Levent diyor. Oradaki adamın adı da Levent. Oradan oraya yok işte biz betonuz, demiriz, taşız diye sürekli kendi e, şeylerine, beden özelliklerine atıfta bulunuyorlar böyle. İşte taş kasap, e, yok mercan kasap, ondan sonra beton, taş, demir, <laughs> tunç, çelik, böyle bunları Ya bir yerlerde soy ismi olarak kullanıyor ya da işte bu ticari araçların isimlerini kullanıyor. İşte Pir İnci demiş. Ben hani benim e, genital bölgeme operasyon yapıldı, işte Sodom Gomorra operasyonu yedim dedim ya. Oradan oraya işte İnci çağrışımı yaptırıyor. Pir, Pir Sultan Abdal, pir oldum, aziz oldum dediğim için işte olacağım dediğim için işte şey yaptırıyor. Sütçü Aziz diyorum diye oradan oraya pir bağlantısı kuruyor. Uğur Nakliyat buluyor. Ondan sonra iki tane üç tane böyle askeri araç geçiriyor üstünde şehit yazan. Ee, başka e, böyle onlarca örnek. Sürekli bunları boca ediyor başıma. Bunu yapan da İbrahim Kalın, Hakan Fidan, Mehmet Yenigül, Stein Kimya, on dokuz Ağır'da benimle mahkemesi olan bu kişiler Cem Topuz'la el birliği etmişler. Ahmet Özdarendeli ve İzzet Akiva. Hep birlikte ortak imece usulü çalışıyorlar. Bu işte olay oluyor, bitiyor. Ahmet Türk'ü Devlet Bahçeli arıyor. Başka adam kalmadı sanki şeyde. Ee, işte Demlileri arayacak başka kimse kalmadı. Onu arıyor özellikle, isim soy isim çağrıştırması yapıyor. Ahmet Özdarendeli'ye çağrışım yaptırıyor. Aynı bu telefon tebrik olayını, geçmiş olsun olayını, o numarayı işte Kemal Kılıçdaroğlu bana Sodom Gomorra operasyonu yapıldığında Devlet Bahçeli'yi aramıştı. Heh, böyle bunları kullanıyorlar. Dün de işte e, Tayyip Erdoğan'a bir tane kararname yazıyor. Onu işte atama yaptı diyor. Onun metnini taranmış bir şekilde servis ediyor. Yazdığı metinde isimlerin tamamı şu şekilde. İsim şehir oynuyor. Bu e, Hitler patolojisi diyorum ya, Schindler'in listesi dermişçesine. Benden intikam alıyor. Hayatımda işte öğrencim olan, sınıf arkadaşım olan, bir şekilde benim hayatıma dokunmuş kişileri, işte atılan Sezer öğrenci vardı. Sezer'i gidiyor mezarlığın oradaki şeye park ettiriyor. Aracın üstüne Sezer yazdırıyor. İşte göz koyuyor, bilmem böyle sürekli izliyoruz seni, gözetliyoruz seni şeklinde. Bu isimleri sürekli benim önüme atıyor. E bu tesadüf, e karma, e senin içinde kutsal ruh var ya da sen işte kutsal ruh böyle olur. Ondan sonra şeyde yaptığı manipülasyonu da YouTube, Google'da yaptığı, Google Haberlik'te yaptığı, yazdırdığı haberleri de şey diye yazıyor. İşte e o yapay zeka, senin algıda seçiciliğin var. E keyword hassasiyetin var şeklinde sürekli böyle insanlara farklı şeylerle sunuyor, bahanelerle sunuyor ve bu projeye de e, Tayyip e, şeyle başladı, Biden'la başladı. Şimdi de Trump geldi. Trump'la Elon'la birlikte de yürütüyor. Başından beri de bunda bu İmece Kaan uçuşu yapan, sürekli lastik testi yapan e, Bayraktar'ın da şeyi var, payı var, etkisi var. Yine e, Bilal Erdoğan'ın, Ekrem İmamoğlu'nun, İzzet Akiva'nın da parmağı var Londra'dan beri. Ve e, bu işte atamayı yapıyor. Kararnamedeki isimler İbrahim Üzün, Üzün, Üzün'ü uzun yaptığınızda İbrahim Uzun. Ben işte böyle böyle üç beş <laughs> C M genital organlarıyla kadınların üzerinde egemenlik kurmaya, kadınları baskılamaya çalışan patriarklar diyorum. Kadın düşmanı diyorum. Oradan işte İbrahim Uzun demeye getiriyor. Ondan sonra ne? Erdoğan Dedeoğlu, dedemden bahsediyorum, Dedeoğlu diyor. Ondan sonra Hakan Yenilmez, yaptığı atamalar bu şekilde. İşte bilmem Olcay ne? Ondan sonra Ahmet Yıldırım, Hasan işte şu şu bu bu. Ondan sonra sürekli böyle e, kullanıyor. Bu isimleri kullanıyor. Rakam şeyi yapıyor. Ritimli rakam oyunu oynuyor. altı diyor. altıncı maddesi dı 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 diyor. İşte birinci maddesi şu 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 diyor. dokuzuncu maddesi şu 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 diyor. Hepsini okuduğunuz zaman altı yüz on dokuz ediyor. Sürekli ya altmış dokuz sayısını kastırıyor. Onda şey yani bel altı e, subliminalde bulunuyor. Ondan sonra o on dokuz da mahkemenin adı ve bir de bu Ebru Karaağaç denen e, bir e, ruh hastası bir insan var, bana saplantılı. Hem bu benim hayatımı e, on beş yirmi yıl boyunca e, böcekle dinleme yapıyor bu Ahmet Özdarendeli ile birlikte İzzet Akiva'nın ailesi. Hep birlikte böyle e, operasyon çekiyorlar. O yüzden benim hayatımın her alanındaki her ayrıntıya hakimler. Üstüne bir de bu Mehmet Yenigül olayı olduktan sonra telefonlarımı hacklediler. Evde duran on senelik on beş senelik telefonumun hafızasını hacklediler. Ve bu şekilde size bir psikolojik işkence uyguluyor. Adolf Hitler işkencesi. Bunu gayet de teknolojiyle de destekliyor. Ben bunları söylediğim zaman da beni ruh hastası, işte paranoyak uyduruyor, işte şey teorisi uyduruyor. Ne o e, komplo teorisi uyduruyor şeklinde damgalamalarla beni itibarsızlaştırıyor. Bu şekilde maalesef e, operasyonlar e, görüyorum. En son e, babamı şu anda hastanede tutuyorlar ve babama beyin kanaması geçirttiler bir şekilde. E, saati dakikasına planlayarak işte saat on dörtte bilmem şu oldu bu oldu. Ailemin hepsini, bütün kardeşlerimi manipüle ediyorlar. Bana karşı böyle keywordlerle aynı Müjde Alo taktiği, İzzet Akiva taktiği Bunları işte kullanarak benim işte mahkemelerde yazdığım kelimeleri, videolarda konuşurken konuştuğum kelimeleri bana kelime kelime yutturuyor. Facebook'taki yaptığım paylaşımları İbrahim Kalın bana kelime kelime yutturuyor. Babamın işte boğazından işte su geçmemiş, onu anlattırıyor. Sol kolu uyuşmuş. Bir tane İ S G e, Bağcılar, e, Bahçeli şehirde, Bahçeşehir'de yok, Bahçeli evlerde böyle kol işareti yapan bir İ S G var. Şöyle yapıyor. Ondan sonra bunu önüme atıyor. Bunu da işte Serkan Kolcu, kol, işte kol operasyonu, kol konat gerdin sen şeklinde böyle e, işte sol kolu uyuştu babamın, işte yutkunamadı suyu, şunu yapamadı. Babana senin can suyu içirdik, can su diyorum, can sulu diyorum. Oradan al sana babana can suyu içirdik diye babama bu şekilde İzzet Akiva'nın annesinin işte su alma verme, e, tartışma, e, ses yükseltme, bize bağırdı diye paranoya yaşayan kişilerin bu şekilde intikamlarını aldılar. E, bu işte şeyi aldılar. Ne o? Boğazınıza dururum, boğaz içinize dururum ben sizin diyorum. Onu babamın boğazına durdurdular. Ve bu şekilde e, işte abime şey dedirtiyorlar. Kamera var, kamera var dedirtiyorlar. Bu Ali Yerlikaya benim kırk beş şikayete hiçbir kamera kaydını almadı bu Halit Demir ve Vom Selçuk, işte uzman taş mı ne bir şey taşlı bir kuman taş mı bir şeyleri var böyle. Uzun taş galiba. Heh, soy ismini tam bilmiyorum. Bu kişilerle birlikte sürekli mafyatik, işte aralarında hatta Burhan Kuzu'nun rahmetlinin de olduğu bir grupla, birçok grupla maalesef hedef oldum ve bunların da başında siyasi mafyatiklerden destek alıyorlar. Tayyip'ten Kemal'e, Bahçeli'den Demlilere hepsi bir ortak imece usulü Kaan uçuşu yapıyorlar ve e, bu şekilde bütün e, mafyatiklerini üzerime saldı. Bu e, Mehmet Yenigül denen Stein Kimya'daki satışçı şahıs kendisini İ K'cı olarak gösteriyor. Öyle değil. Her seferinde verdiği ifadeler çelişkili diyorum diye gitti Yeşilköy'deki karakolda bana çelişkili ifade diye o lafı yedirtti bana. Böyle bir e, şizofren bir saplantıyla e, uğraşıyorum. Bu kişilerin bu şizofren e, saplantısıyla uğraşıyorum. En başından beri bunları, bu operasyonu çeken de Ahmet Özdarendeli ve ekibi.
Ondan sonra Demet Gül Bayburt ve ekibi, bir ucu askere dayanan Hulusi Akar'dan bilmem nereye, İzmir'e, Çanakkale, emekli, İYİP'li, Savaş Okuyucu, M H P'li damatları. Bütün bunlara dayanan bir ekip tarafından bu Emrah Aygün ülkücü bıyıkları var böyle. Bu şekilde e, operasyon yiyorum. O kadar fazlalar ki bütün isimleri aynı anda saydığım zaman böyle bir e, karışık bir örgü ortaya çıkıyor ama durum bu şekilde. E, bana da dün e, gece üst kattaki e, tetikçileri var, kiralık katilleri var üst katta. Sürekli evime e, gaz e, sıkıyor. Gaz böyle düzeneyi kurmuş. Kettle'da buhar oluşturuyor büyük ihtimal. Matkapla deldiği deliklerden yatak odama gaz sıkıyor. Gazı sıktığı an boğazım düğümleniyor ve ciğerlerime giren hava sırtımın şu kısmında, tam ortasında bir ağrıya neden oluyor. Ve bu şekilde ya işte amacı bana da inme indirecek ya da işte kalp kriziydi, şuydu buydu deyip beni bu şekilde hasta etmeye çalışıyorlar. Belki de bronşit yapmaya çalışıyorlar, papayı yaptıkları gibi. Ve bu şekilde olaylar böyle. Ee, anlatmaya devam edeceğim. Ee, onları Jesus'la yeneceğim.